Carter erken dönem bir ev kadını. Hem insan hem de hayvan sağlığını yönetmekten sorumluydu. Her ikisi için de kullanılan merhemleri ve şurupları hazırlıyordu. Bir hayvan garip bir şekilde hastalandığında bu onun şifalı becerilerinin kötüye kullanıldığı şeklinde de yorumlanabilirdi diyor. Doğal çürüyüş süreçleri korozyon olarak görülüyordu. Bozuk kan yaraların iltihaplanmasına ve bozuk süt kötü peynirler üretmesine neden oluyordu. Kadınların işleri onları korozyona karşı ilk savunma hattı haline getiriyordu ve bu da çabaları başarısız olduğunda cadı olarak damgalanma riskini beraberinde getiriyordu. Şimdi biz bu korozyon kelimesini metallerin oksitlenmesi için kullanıyoruz. O dönemde insan sağlığına yönelik bakım ve ebelik özellikle riskli meslekler arasında yer alıyordu ve bu alanlar günümüzde olduğu gibi o zamanlarda da kadınların hakimiyetindeydi. Napier'ın 1603 yılına ait vakalarından biri doğum yaptıktan sonra delirium yaşayan 24 yaşındaki Fisher'ın hikayesini anlatıyor. Napier'ın notlarına göre talihsiz kadının bir ebe hakkında şüpheleri oluşmuştu. İki ebesi vardı. İlki deneyimsizdi. İkincisi ise suratsızdı ve kendisi ilk olarak çağrılmadığı için kadına müdahale etmek istememişti. O kadından cadı olarak şüpheleniliyordu. Kadın iyi doğum yaptı ama bir hafta sonra nöbetler geçirmeye başladı ve ikinci ebesini kastederek sen orada ne yapıyorsun kara tavuğunla gibi sözler sarf etmeye başladı.